Gel otur bak, cips de var. Film seyrederiz. Aa! O kasetten bende tonlarca var. Fani dünya. Hani bana bir şey olursa emin ellerde kalsın hesabı. İstersen veririm. Önce bir düşün Ali. Nereden buldum ben bu kaseti? Ha? Güvenliğin kaseti bu. Yıllarca şu kaset kimin elindeydi Ali? Kim sana söylemedi Ali bu kaseti? Ha? Kim seni parmağında oynattı Ali yıllarca? Ha? Ben seni tanırım Ali. Sen aptal bir adam değilsin Ali. Gözünü seveyim bir düşün Ali. Kim ördü bu çorapları başına? Ben mi?
Niye saklısın lan Cengiz?
Cengiz. Cengiz orada bak ağlıyor, zırlıyor. Ama sen, sen adam öldürüyorsun Ali gözünü kırpmadan. Kimi müebbete yollar Ali bu kaset?
Ulan ikinizin koyayım.
Koy, koy ama önce bir dinle.
Madem gidiyoruz bari kendimiz için de vuralım.
Dur, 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 dur. Ali, haklısın. İkimiz de kalleşiz. Cengiz de ben de. Hatta hainiz. Ama şimdi sen söyle Ali. Hangi haini öldürmek istiyorsun? He? O tetiği çekmeden önce iyice bir düşün Ali. Hangimiz seni kandırdı? He? Hangimiz seni her defasında harcadı? Şimdi sen beni vurursan bu kaset ortaya çıkar. Peki hangimizi vurursan sonunda, sonunda serbest kalacaksın?
Ezel, iyi misin?
Çok iyiyim. Niye kötü olayım ki? on iki yıldır bunları beklemiyor muyum ben? Şimdi kötü olma hakkım var mı?
Her şeye hakkın var.
Yok abi. Bu anlardan zevk almayacaksam niye ince ince dokudum ben bu planı? Yok. Artık tereddüte yer yok.
Bunun adı tereddüt mü yoksa vicdan mı?
Sırada öyle şeyler bekliyor ki vicdanlı adamın yapacağı işler değil.
O Cengiz var ya, önce onun o çok sevdiği karısını, hani uğruna arkadaş sattı. Onu çekip alacağım kollarının arasından. Yavaş yavaş. Sonra otel var ya, benim mezarımın üzerine diktikleri. Her şeyini alacağım. Kimsesi kalmayacak. Yapayalnız kalacak.
Senin gibi.
Rahman'dan aldım bir müşteri. Ne tarafa bey amca?
Sen sür hele, yolda düşünürüz. Kış günü İstanbul sokaklarında direksiyon sallamak pek kolay değil, değil mi?
Of, hem de nasıl amca?
Taksi senin mi bari?
Benim amca.
Ha, yirmi beş yıl çeyrek asır eder. Çeyrek asırda affetmiyorsan af dilemek aptallık değil midir kardeş ha?
Amca vallahi anlamadım.
Diyeceğim o ki, söyle ona, istediği benim canımsa eğer, orada bitecekse bu iş, alsın canımı.
Amca ne söylüyorsun sen ya? Kimle konuşuyorsun?
Benimle bitecekse bu iş, bitsin, bitir işimi. Ama söylesin, söz versin.
Amca sen yanlış taksiye bindin galiba. Evin neredeyse söyle de bırakayım seni Allah aşkına ya.
Kardeş, biraz önce konuştuğun makinenin kablosunu kesmişsin. Taksiyi çaldığın şoför solak. Bak, tablasını sol tarafa koymuş. Sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Ha? Aynanın üzerindeki fotoğrafa bak. Eğer estetik yaptırmadıysan senin fotoğrafın değil.
İyi misin dayı?
Ha.
Demişti. İyidir demişti.
yirmi beş yıl benimle bitecek mi?
Hayır.
Bir zamanlar iki adam varmış. Biri diğerine öyle bir kötülük yapmış ki ikisi de yalnız kalmış. Bunlardan biri iyiymiş, biri kötü. Biri fakir, diğeri zengin. Biri yaşayacak, diğeri ölecek. Kimin hikayesi olursa olsun.
Başlayalım mı? Elimizdeki likit ne kadar?
Tahvil, bono ve repolarla beraber yaklaşık yirmi beş milyon Eyşan Hanım.
Kaç paraları var bunların Ezel?
Tüm kağıtlarla dört milyon falan.
Oo, çok. Değil mi? Az mı?
Gayrimenkuller?
Levent'te bir daire, Cihangir'de iki daire.
Beylikdüzü'nde bir dükkan, Kıbrıs'ta bir apartman, Nice'te bir villa ve Sapanca'da bir çiftlik.
İyiymiş. O da mı iyi değil?
Satılmış. Eyşan'ın haberi yok. Hepsi gizlice satılmış.
Ha Cengiz, ne zamandır çiftliğe gitmiyorum. Bu hafta sonu belki Can'la giderim.
Ha şey yok, boyatıyorum orayı. Tadilat var. Henüz bitmedi değil mi?
Bitmedi, devam ediyor.
Toplam değerleri ne kadar?
on beş milyon dolar.
Ne yapmışlar o kadar parayı peki?
Pahalı zevkler, lüks arabalar, vergi borçları.
Ya benim olacak o para. O kadar para gitmez ki. Gider mi?
Cengiz harcıyorsa öyle gider.